Bugün yaz aylarında severek içeceğimiz güzel bir çorba yapacağız. Bunun için bir parça kıymamızı tenceremize alıp suyunu iyice salıp iyice kavrulana kadar bekliyoruz. Daha sonra 2 su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza alıp üzerine biraz tuz ekleyip kontrollü bir şekilde su ilave ederek hamur haline getiriyoruz. Bu şekilde biraz yoğurduktan sonra üzerine kavurmuş olduğumuz kıymayı biraz soğutup içerisine ekliyoruz. Daha sonra kıymayla birlikte iyice hamurumuzu yoğuruyoruz. Bu şekilde iyice yoğurduktan sonra hamurlarımızı küçük bezeler halinde koparıp elimizde ince şeritler şeklinde yuvarlayıp daha sonra bıçakla ince ince kesiyoruz. Kestiğimiz şeritlerin üzerine biraz un serpiyoruz ki hamurlar birbirine yapışmasın. Bu şekilde bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz.
Daha sonra tenceremizde kaynattığımız suyun içerisine biraz tuz ekleyip üzerine hazırlamış olduğumuz hamurları boşaltıyoruz. Bu şekilde hamurlarımız bir 10 dakika kadar kaynayıp pişecek. Üzerini kapatmıyoruz tencerenin. Ağzı açık bir şekilde kaynamasını bekliyoruz. Daha sonra çorbamızın terbiyesini hazırlamak için bir adet yumurta sarısı, birkaç kaşık yoğurt ilave edip iyice çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra kaynamakta olan çorbamızın suyundan 1-2 kepçe ekliyoruz ki yoğurdumuz kesilmesin. Daha sonra bu şekilde yaptıktan sonra tenceremize karıştırarak azar azar ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra bir taşım kaynayana kadar çorbamızı karıştırıyoruz. Bir taşım kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıp sosunu hazırlayacağız. Sosu için tavamıza biraz sıvı yağ ilave edip üzerine bir tatlı kaşığı nane ekledikten sonra hafif kavurup çorbamızın üzerine döküyoruz. Çorbamız hazır. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.